Türkiye, bin dokuz yüz doksanlı yılların çalkantılı, bir o kadar da umut dolu günleri. Ekonomi sallanıyor, politik ortam değişiyor ama bir şey hiç değişmiyor. Bu toprakların büyük hayalleri olan inancı. İşte o dönemde parlayan bir isim var, Fadıl Akgündüz. Halkın ona taktığı adla Jet Fadıl. Hızlı konuşan, hızlı düşünen ve attığı her adımda büyük projeler vaat eden bir adam. Fadıl'ın hikayesi Diyarbakır'dan başlar. Küçük bir dükkandan çıkan, genç yaşında ticarete atılan bir adamın yükseliş öyküsü. Bir anda tüm ülkede tanınan, projeleri manşet olan bir figüre dönüşür. Ve sonra Jetpa gelir. Türkiye'nin dört bir yanında açılan showroomlar, otomobil hayali kuran binlerce insan, uygun taksitler, parlak vaatler. Jetpa kısa süre içinde inanılmaz bir büyüme yakalar. Ama ne yazık ki bu hızlı yükseliş aynı hızla bir şüphe duvarına çarpar. Toplanan paralar, bitmeyen sorular, kamuoyunda dolaşan iddialar. Bir saadet zinciri gölgesi Jetpa'nın üzerine doğru yaklaşır. Fadıl Akgündüz bir süre yurt dışına gider. Ardında dosyalar, haberler, soru işaretleri bırakır. Ama bu bir veda değildir. Çünkü o geri döner. Ve döndüğünde Türkiye'nin en büyük turizm projelerinden birini duyurur. Caprice Gold. Devre mülk sistemiyle binlerce kişiye tatil, yatırım, kazanç vaat eden bir proje. Işıl ışıl lansmanlar, sahnede parlayan spotlar, ünlü isimler, büyük kalabalıklar. Sahnede ışık çoktur ama arka tarafta gerçekler giderek kararmaktadır. Şantiye yarım kalır, İnşaat yükselmez. Hak sahipleri kapılarda bekler. Televizyon ekranlarındaki büyük vaatlerin yerini adliye koridorlarında yükselen büyük bir sessizlik alır. Mağdurlar, kapanan ofisler, bitmeyen davalar ve yıllar sonra gelen kararlar. Jet Fadıl hikayesi sadece bir kişinin yükseliş ve çöküş hikayesi değildir. Bu, bir ülkenin kolay yoldan zenginleşme hayaliyle kurduğu rüyaların gerçekte ne kadar kırılgan olduğunu hatırlatan bir hafızadır. Belki de mesele Fadıl değildi. Mesele ona bu kadar kolay inanacak kadar umuda aç bir toplumduk.